Bingöl Kenthaber kanalından herkese merhabalar. Sokak röportajımızın bu haftaki konusu Bingöl ve belediyenin eksiklikleri. Genel olarak Bingöl'ün sorunları neler?
Genel olarak sorunlarımız neler? Erdal Arıkan'dan gayet memnunuz. Tamam, Bingöl'e güzel şeyler yaptı, çevreye güzel şeyler yaptı ama milletvekillerinden biz şikayetçiyiz. Yani herhangi hiçbir şeyini göremiyoruz.
Hangi konuda şikayetçisiniz?
Yani nelerini söyleyebiliriz ki yani? Mesela bize tamam yollar yapılıyor, ihaleler şunlar bunlar ama öncelikle bu deprem, mesela deprem bölgesiyiz. Neden herhangi hiçbir şey yapılmıyor? Herhangi bir çözüm bulunmuyor. Herhangi hiçbir şey yapılmıyor. Hiçbir şey görmüyoruz. Sadece çıkıp da konuşuyorlar ama icraat diye bir şey yok. Biz göremiyoruz yani.
Bingöl'ün sorunları her şeyde sorun var Bingöl'de.
Mesela
Ha. Mesela Bingöl'ün köylerine daha o kadar şey gitmiyor. Su yok. Ondan sonra yolu yok. Ondan sonra Bingöl'ün ne diyeyim? Bir ya ben konuşamıyorum.
Öğrencilerin ev bulmaması, öğrencilere fahiş fiyata evlerin verilmesi, yüksek olması, bir de yol sorunu var.
kiraların yüksek olması.
Tek yalnızca otobüsler çalışıyor, minibüs çalışmadığı için çocuklar o yönde de sıkıntı çekiyor. Şu anda yeni mahalleden ta Düzağaç'a gidecek oğlum. Yani günde 50 milyon yol parası vermesi lazım. Diyarbakır'dan gelmişiz, o burada ona ev tutmuşuz. Evler çok fahiş şekilde fiyatları var. Tek oda bile 3 milyar istiyorlar. Tek oda 3,5-4 milyar bin para istiyorlar. Yani bunun altından kalkamıyor. Yani birinci sorun bu. Başka Bingöl'ün yani bu kadar ben sorunu biliyorum. Yaşamadığım için fazla bilmiyorum.
Bingöl'de bizim belediye otobüsümüz yok. 81 ilde var. 81 ilde belediye otobüsü var. Bir tek Bingöl'de yok. Artı üniversiteye giden gençlerimiz çok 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 mağdurlar. İki tane servis değiştiriyorlar. Üniversite öğrencilerimiz çok. Biz bir yani çok iyi insanlar var burada. Çok güzel insanlar var. Paylaşım yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz? Bu da üste gelen mesela atıyorum AK Parti milletvekilleri. Onlardan da şikayetçiyiz. Bingöl'de Cumhurbaşkanımız var. Bingöl'e bir yatırımımız yok. Kahvelere bak full. Sabah akşama kadar bütün herkes kahvelerde oturuyor. Onun için istiyoruz ki Cumhurbaşkanımız yardımcısı Cevdet Yılmaz Bingöl'ümüze güzel bir fabrika, güzel bir iş yerleri istiyoruz bunları. Maalesef şimdiye kadar hiçbir şey yok.
Yapıyorlar bir köprülere işte ışıklandırma. Ya biz ışıklandırma istemiyoruz. Biz halk olarak yani ekmek istiyoruz.
İş imkanı.
İş, iş. İşte diyorum ya, bir iş yeri yok ki. İnsanlar hep yoğun. Git kahvelere bak. Yer yok oturasın. Artı bir çay olmuş 10 lira. Kimse kimsenin yanına yanaşmıyor. Onun için işte Bingöl'ün hali bu. Onun için istiyorum ki Bingöl'ümüz güzel bir şehir. Misafirperver insanlar. Hepimiz Bingöl'ümüzü seviyoruz. Maalesef yöneticiler sıfır elde sıfır.
Peki belediyenin en büyük eksikliği ne?
İşte diyorum ya, belediye otobüsümüz. Bak diyorum ki 81 ilde belediye otobüsü var, bir tek Bingöl'de yok. Elazığ'dan Kovancılar'a, Palu'ya belediye otobüsü geliyor. Maalesef bizde yok.
Belediyenin en büyük sıkıntısı otobüs eksikliği mi?
Otobüs eksikliği var.
Başka?
Başka şikayetlerimiz işte yol. Bir yağmur yağıyor, bütün her taraf kanalizasyon, her taraf berbat oluyor. Onun için istiyoruz ki belediyemiz daha güzel bir çalışmalar olsun. Zaten Bingöl'de belli. Şu anda AK Parti koysa yine alıp götürecek. Halkımız şikayetçi, şikayetçi, şikayetçi ve artı ben de şikayetçiyim. Yine de diyorum, üniversitemiz çok güzel bir şekilde insanlarımız var ama maalesef öğrencilerimiz iki servisle şeye gidiyor. Üniversite artı yatma yeri neydi?
Yurt.
Yurt. Geliyor buraya biniyor, buradan da Simaniye. Bunlar hep yani istiyoruz her güzel şeyler olsun.
Hiçbir eksiklik yok maşallah. Görüyorsun reisimiz çalışıyor. Her tarafı kavşakları yapıyor. Ondan sonra tamir tadilat derken yeniden yapım kaldırımları düzenliyor, yapıyor. Hiçbir eksiklik yoktur. Demin arkadaşın bahsettiği gibi bir belediye otobüsü yoktur. O sıkıntı vardır. Ha. Dört dörtlük, hepsi dört dörtlük. Ha, arkadaş da beyan etti efendim, yarın seçim olsa yine AK Parti götürür. Elbette görür. Hazreti Ali'nin Zülfikar kılıcını boynumuza dayatmıyor. İllahin vereceksiniz AK Parti. Görünen hizmetler bellidir. Hizmet ediyor ki oy alıyor, halk buna oy veriyor.
Bingöl'ün sorunları işsizlik,
Başka?
torpil, adam kaydırma. Mülakat büyük bir sorundur. Ondan sonra ekonomik sorunu baya var. Kiralar pahalı. Bu hükümet yapamıyor ama bu halk demek ki bu hükümete layık değil. Bu hükümet de bu halka layıktır. Öyle diyelim. Kılıçdaroğlu seçimi aldı almadı bilmiyorum ama bunun da hakkı değildi. Gerçekten hak etmedi. Bir seçimi aldı. Kimin oyunu aldı? Yani diyorlar ya dış güçler hani sorun yaratıyor. Bence de Suriye'nin oyuyla bu adam seçimi aldı. Fakat ne kadar adildi de onu da bilmiyorum.
Bayağı mağdurdur halk.
Peki Bingöl Belediyesi'nin çalışmaları yeterli mi?
2 yıldır adam çalışıyor. Oy vermedim, desteklemedim. Yine olsa yine oy vermeyeceğim. Ama adam 2 yıldır çalışıyor.
Memnunsunuz.
Ben ideoloji olarak memnun değilim. Çalışmasından memnunum.
Bingöl'ü dedikodu çok.
Peki belediyenin çalışmalarını yeterli buluyor musunuz?
Vallahi onu bilmiyorum.
Onu bilmiyorsunuz.
Onu bilmiyorum.
Peki nasıl bir belediye başkanı istiyorsun?
Ya bilmiyorum.
Bingöl'ün sorunları özellikle bu altyapıları iyi yapmıyorlar ve her mevsim belediye seçimleri yaklaştığı zaman ihale peşkeş çekip başkalarına veriyorlar. Her sağlam kaldırımları da bile bozuyorlar. Ve ihale sırf kendi yandaşlarına ihale çıkarmak için.
Peki belediyenin en büyük sıkıntısı ne?
Belediyenin en büyük sıkıntısı gençlere iş bulmamaktır. Yani böyle günlük işlerle bu iş yürümez. Yani kalıcı işler ve esnaflara yer yapmaları lazım. Büyük bir hataları ise bu TOKİ binaların burada çarşı ortasında yapılması ve bu binalar olmasaydı daha güzel esnaf dükkanlar yapıp daha güzel işler olacaktı. Ama maalesef olan şeyleri de öldürdüler.
Bingöl'ün sorunlarını gördüğümüz zaman liyakatsiz insanların iş başında olduğu için herhangi bir hizmet yürümüyor. Ekonomik özgürlüklerimiz zaten yok. Sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Bu kadar yani şu an.
Belediyenin çalışmaları yeterli mi?
Şimdi yeni geldiğim için bilmiyorum ama bir çalışmalar var, asfalt çalışmaları var, park çalışmaları var ama birkaç tane de şey gördüm ben. Kavşaklarda o taş koymuşlar. O taşlar bir kavga esnasında <laughs> silah olarak kullanılır. Onların da düzeltilmesini istiyoruz.
Ya Bingöl'ün sorunları görüyorsun, her tarafı görüyorsunuz. Bazı yerler var hiç el atılmamış. Yani misal bizim bu nedir? Bazı yerler kaldırımlar bak, bazı yerleri sökülmüş hala da olduğu gibi duruyor. Ama bakıyorsun bazı yerlerde çalışma var, bazı yerlerde yoktur.
Belediyenin çalışmaları yetersiz diyorsunuz.
Ya şu anda yetersiz görüyorum ben. Ben şahsen yetersiz görüyorum. Bilmiyorum daha artık ne olacağı. İnşallah daha iyi olacak. Yani görünen şeyler sadece çevre şu andaki ana yollarda görünen biraz Çalışma var.
Peki nasıl bir belediye başkanı istiyorsunuz?
Ya vallahi kim gelirse aynıdır. Herhalde bu biraz daha <laughs> gayret etmiş yani. Öyle, öyle görünüyor.
En iyisi bu mu diyorsun?
<laughs> Ya yani belki daha iyisi gelebilir.
En iyisi bu mu?
Belki daha iyisi de gelebilir. Ne diyeyim yani beş parmağı, insanın beş parmağı bir değil.
Bingöl'de genel olarak sorun bu günümüzde var olan şey ekonomik krizidir. Bir. İkincisi Kürt sorunudur. Yani bugün de kadar da çektiğimizi ancak Allah bilir. Ancak Allah bilir. Bugün Filistin'de olan, Rojava'da olan, Güney Kürdistan'da her tarafta bu böylesi bir savaşta böyle bir de kendi haklı göstermek iyi değildir. Ama günümüzde var olan şey tek istediğimiz barıştır, birlik ve beraberliktir. Bunu da tek sorun, tek şeyi Kürt sorunundan geçer. Belediyenin çalışmaları normal olarak bugün günümüzde bu belediye biraz daha iyidir öbürlerinden görükülüyor.
Memnunsunuz.
Yani o kadar değil yani. Yani desek memnunuz. Yani şimdi belediye başkanı her ne kadar hizmeti yapıyor ise de yandaşları bırakmazlar. Hep kendine çekerler. Ha, şimdi demokrasi olduğu illerde şeffaf ihale olduğu zaman herkesin böyle gözün önünde her şey netleştiği zaman o zaman gerçekten demokrasi dediğimiz odur.
Liyakatsizlik çok diyorsunuz.
Tabii.